Merhaba sevgili takipçiler. Karen Horney'in Nevrozlar ve İnsan Gelişimi isimli kitabını ayrıntılı analiz etmeye devam ediyoruz. Yeni bir bölümdeyiz. altıncı bölüm Benliğe yabancılaşma. İlk parçayla başlayalım. Umarım iyisinizdir. Bu kitap gerçek benliğin önemine coşkulu bir vurguyla başladı. Gerçek benlik dedik bizim canlı, benzersiz kişisel merkezimizdir. Gelişebilen ve gelişmek isteyen tek parçamızdır. Uygunsuz koşulların gerçek benliğin gelişmesini daha başından önlediğini gördük. O zamandan bu yana ilgimiz kişide bulunan ve enerjisini gasp edip özerkleşen, zorba ve yıkıcı bir güç yaratan bir gurur sisteminin biçimlenmesine neden olan güçlere yoğunlaştı. Yani en başta ideal benlik değil de gerçek benlik, kendini gerçekleştiren doğal benlikten bahsetti. Bunu bir övdük ama ondan sonra hep nevrozdan bahsettik diyor. Dolayısıyla gerçek benliği yeniden dikkatimizin odağına taşıyacağız ve öncekinden daha sistematik bir biçimde bu benliğin terk edilmesinin nedenlerini ve bunun kimlik için nasıl bir kayıp olduğunu inceleyeceğiz. Şeytana ruhunu satma anlaşması bakımından bakıldığında benliğin terk edilmesi kişinin ruhunu satmasına denk düşmektedir. Psikiyatrik bakımdan bu durumu benliğe yabancılaşma olarak tanımlıyoruz. Yani daha önce de anlattığı gibi şeytana ruhunu satan kişi belli başlı özellikleri kazanma karşılığında ruhunu çürütür ve kaybeder. Nevrozda da kişi ideal benliğin parıltısının peşinde koşma karşılığında, bazı şeyleri görmeme karşılığında doğal benliğini yitirir ve bunu da benliğe yabancılaşma olarak eşliyor. Bu son terim, yani benliğe yabancılaşma, ayrı bir kulvarda, yani başka bir şekilde kişilerin bellek yitimi, benlik yitimi ve benzeri olgularda olduğu gibi kimlik duygularını yitirdikleri aşırı koşulları tanımlamak için kullanılmaktadır. Yani bir kaza sonrası, hastalık sonrası, bir nörolojik sendrom sonrasında da olan hafıza kayıpları, oryantasyon bozuklukları da bir çeşit benliğe yabancılaşma olarak kabul edilebilir diyor. Uyumayan ve organik bir beyin hastalığı olmayan birinin kim olduğunu, nerede olduğunu ya da ne yaptığını ya da ne yapmakta olduğunu bilmemesi tuhaf ve hatta şaşırtıcıdır. Yani nevrozda bazen bu hasarlar olmadan da kişinin kim olduğunu, nerede olduğunu, ne yaptığını bilmemesi olabilir diyor. Pek belirgin olmayan biçimlerde büyük bir benlik ya da yer yitimi yoktur. Yani yeri karıştırma, ben neredeyim hissi yok. Ama bilinçli algılama ile ilgili genel kabiliyetler örselenmiştir. Örneğin sanki sisli bir havadaymışçasına yaşayan pek çok nevrotik vardır. Hiçbir şey onlar için net değildir. Yalnızca kendi düşünceleri ya da duyguları değil, başka insanlar ve bir durumun yansımaları da belirsizdir. Yani nevrotik düşüncelerinden, duygularından, bazen utancından kendisini ve karşısındakini algılayışı bir sis perdesinin, bir bulutun ar- arasındaymış gibi hissettirebilir. Başkalarını son derece kurnaz bir biçimde gözlemleyen, bir durumu ya da düşünce eğilimini berrak bir biçimde ölçüp biçen, ancak her türden yaşantının başkalarıyla olsun, doğayla olsun, duygularına işlemediği ve içsel yaşantılarının farkındalıklarına ulaşmadığı kişileri düşünüyorum. Nevrotik bedeniyle ilgili ve bedeni için çok az şey hissedebilir. Bedensel duyumları bile uyuşabilir. Örneğin ayaklarının üşüyüp üşümediği sorulduğunda bir süre düşündükten sonra soğuğu hissettiğinin farkına varmak durumunda kalabilir. Bu seride birkaç kez soğukla ilgili nevrotik gururumu söylemiştim. Tekrar etmeyeyim. Kendini beklenmedik bir biçimde boy aynasında görünce tanımayabilir. Örneğin aynada kendimizi daha normal ve alışık bir görüntüde görürüz. Sonra bir gün bir fotoğrafa bakarız ve orada birden kendimizi tanımayıp çok kilo aldığımızı veya çirkin gözüktüğümüzü düşünüp tiksinebiliriz. Aynı şekilde evinin kendi evi olduğu duygusu olmayabilir. Evi ev gibi hissettirmeyebilir. Onun için bir otel odası gibi kişisel olmayan bir şeydir. Başka hastalarda zorlu bir çalışma sonucunda kazanılmış olsa da sahip oldukları paranın kendi paraları olduğu duygusunu hissedemeyebilirler. Bunlar uygun bir biçimde aktüel benliğe yabancılaşma olarak tanımladığımız olgunun birkaç çeşitlemesidir yalnızca. Doğal benlik, sağlıklı bir insan kendini gerçekleştirmek için potansiyelini işletiyorsa, işliyorsa olan benlikti. Aktüel benlikte o sıradaki olan, görünen, hem dışarıdan hem bizim içimizden görünen benlikti. Yani ideal benlik hastalıklı iken doğal benlik sağlıklı, aktüel benlik o sıradaki eksilerimizle, artılarımızla o sıradaki benliğimiz. Bir kişinin aslında olduğu ya da sahibi bulunduğu her şey, hatta şimdiki yaşamıyla geçmişi arasında kurduğu bağ, yaşamın bu sürekliliğine ilişkin duygusu da dahil gizlenebilir ya da sönebilir. Bu sürecin bir kısmı her nevrozda bulunabilir. Bazen hastalar kendisini tepesinde beyin olan bir elektrik direği olarak tarif eden bir hastanın durumunda olduğu gibi bu bakımdan rahatsızlıklarının farkında olabilirler. Daha çok oldukça kapsayıcı olmasına karşın farkında olmazlar ve yalnızca analiz sırasında yavaş yavaş göz önüne serilir. Aktüel benliğe yabancılaşmanın özünde pek somut olmayan ama can alıcı öneme sahip olan bir olgu bulunmaktadır. Bu, nevrotiğin kendi duygularından, isteklerinden, inançlarından ve enerjisinden kopukluğudur. Şunu çok sık söylerim. Nevrotik ne istediğini bilmez, ne istemesi gerektiğine dair bir fikri vardır. Kişinin organik bir bütün olduğu hissini yitirmesidir. Bunlar ise gerçek benlik diye adlandırmayı önerdiğim kendimizin en canlı merkezimize yabancılaşmamızın göstergesidir. Şimdi burada Karen Horney çok güzel bir paragraf Yazmış. Bu bölümde bahsedilen benliğe yabancılaşma olmadığında gerçek benliğin ne olduğunu tarif ediyor. Kendi kişisel yolculuğumda, kendi çok ağır olan nevrozumda, kendimi onaylamamamda, benim kat ettiğim mesafede, şimdi okuyacağım paragraftaki bir yerlerde olduğumu düşünüyorum. Yani burada anlattıklarımı bazen yaşayıp bazen yaşayamadığım bir evresindeyim hayatımın. Bu bile oldukça yeterli. Ee, üretmenin, yaratmanın, bir şeyleri tercih edebilmenin kıpırtılarını ya da filizlenmelerini yaşamaya başlamak. Okuyorum. Gerçek benlik heyecanla titreyen bir içsel yaşamı sağlar bize. Sevinç, özlem, sevgi, öfke, korku, umutsuzluk gibi duyguların doğallığını meydana getirir. Ayrıca doğal ilginin ve enerjinin kaynağıdır. İçinden iradenin buyruklarının yayıldığı çabanın ve özenin kaynağıdır. İsteme ve azmetme kabiliyetidir. İçimizde kendini genişletmek, geliştirmek ve tamamlamak isteyen parçadır. Duygularımıza ve düşüncelerimize doğallık tepkilerini üretir. Kabul etmek ya da itiraz etmek, benimsemek ya da yadsımak, çözmeye çalışmak ya da mücadele etmek, evet ya da hayır. Bütün bunlar gerçek benliğimizin güçlü ve etkin olduğunda kararlar vermemizi ve bu kararların sorumluluğunu üstlenmemizi mümkün kıldığını göstermektedir. Dolayısıyla gerçek benlik hakiki bir bütünlüğe ve sağlam bir bütünlük, bir teklik duygusuna varır. Beden ve zihin, edimlerle düşünceler ya da duygular yalnızca bağdaşmakla ya da uyumlu olmakla kalmaz, ciddi bir içsel çatışma olmaksızın işlevlerini sürdürürler. Felsefe tarihi bize benliğin problemleriyle pek çok bakış açısından ilgilenebileceğimizi göstermektedir. Bu Marcus Aurelius, Seneca, Cicero gibi stoacıları ya da birçok antik çağdan itibaren filozofu düşündüğümüzde hepsi kişinin nasıl olgun olacağıyla ilgili ya da daha sonraki varoluşçu filozoflar, herkes bu problemle ilgili bir çıkış yolu göstermektedir diyor. Ne var ki anlaşıldığı kadarıyla bu konuya yaklaşan herkes kendi özel yaşantılarını ve ilgilerini tarif etmenin ötesine geçmeyi zor bulmuşlar. Klinik işlevsellik açıdan aktüel benliği bir yandan ideal benlikten, öte yandan da gerçek benlikten ayrıştıracağım. Aktüel benliğin ideal ve gerçek benlikten farkını ayrıştıracağım şimdi diyor. Aktüel benlik bir kişinin verili bir zamanda olduğu her şeyi kapsayan bir terimdir. Beden ve ruh sağlıklı ve nevrotik. O sırada bedenimiz, ruhumuz, sağlıklılığımız ve nevrozumuzun fotoğrafını çekmek gibi. Kendimizi tanımak istiyoruz dediğimiz zaman aklımızda bu benlik vardır. Yani kendimizi olduğumuz gibi bilmek istiyoruz. İdeal benlik ise akıl dışı hayal dünyamızdaki halimiz ya da nevrotik gururun buyruklarına göre olmamız gereken halimiz. Çeşitli kereler tanımladığım gerçek benlik ise bireysel gelişim ve tamamlanmaya yönelik orijinal güçtür. Yani büyüme yoludur, büyümenin patikasıdır. Nevrozun felç edici zincirlerinden kurtulunca Tüm kimliğimizi yeniden kazanabilmek için kullanırız bu gücü. Dolayısıyla kendimizi keşfetmek istiyoruz dediğimizde kastettiğimiz bu benliktir. Acaba varoluşsal psikanalizdeki otantisite, ileride bunu işleyeceğiz muhakkak. Otantisite, doğallık, özgülük kavramı bununla ne kadar kesişiyor? Muhtemelen kesiştiği, benzeştiği yerler var. Bu bakımdan bu benlik bütün nevrotikler için elde edilmesi imkansız olan ideal benliğin tersine aslında mümkün olan benliktir. Bu açıdan bakıldığında bu benlik ötekilerin içinde en kurgusal olanı gibi görünüyor. Kim nevrotik bir hastayı görüp sapla samanı ayırıp bu onun mümkün olan benliği diyebilir ki? Yani olacağı kişiyi, bir nevrotik bir hastanın, insanın olacağı, olabileceği kişiyi bilemeyiz, belki tahmin edebiliriz. Ancak nevrotik bir kişinin gerçek ya da mümkün olan benliği bir parça soyutlama olmasına karşın yine de hissedilir. Ve o benliğe ilişkin en ufak bir belirti her şeyden daha gerçek, daha kesin, daha belirli gelir. Kavrayışımız biraz keskinleştikten sonra zorlantılı bir ihtiyacın kıskacından kurtulunca bu niteliği kendimizde ya da hastalarımızda gözlemleyebiliriz. Burada bir iki şey ekleyebilirim. Bir tanesi nevroz öyküleri Karamazov kardeşlerde benim o nevrotik ideal benlik etkisinde edebiyat bilen olmak çabamın, nafile çabasının öyküsünü anlatıyordum ve muhtemelen daha doğal bir benliğe geçtikçe aslında pek ilgilenmediğimi, sevmediğimi düşündüğüm başka alanlara kaymıştım. Ya da burada bütün bu nevrozun içinde nevrotik bir hastayı görüp de onun içindeki gerçek benliği hissettiğinde, yani bütün bu soyutlamalara karşın yine de hissedilir ve o benliğe ilişkin en ufak bir belirti her şeyden daha gerçek, daha kesin hale gelir. Bazen bir hasta duyulmak ister. Annesi duymuyordur, babası duymuyordur, etrafındaki arkadaşları duymuyordur. Ama duymamalarının bir nedeni de kendisinin başka bir gürültü çıkarıyor olmasıdır. Görüşmeye geldiğinde de bir sürü şey anlatmaktadır, bir sürü ayrıntının içinde boğulmaktadır. Dikkat etmezseniz ilgili bir şekilde dinlemenize rağmen bazı seanslarda veya ilerleyen seansların sonunda hocam anlamıyorsunuz, duymuyorsunuz der. Ama o gürültüyü durdurup da aslında neler döndüğünü anladığımızda ya da o kişinin ideal benliğini, mekanizmasını çözmeye başlayıp da onun içinden sahih bir şeyler çıkmaya başladığında ilk başta ona bir direnç de olur. Kişiler minnettar olur ve hızlıca o sahih yerin geçici bir şekilde değil devam eden bir şekilde işlemeye başladığını görebiliriz. Benliğin yitimi der Kierkegaard, varoluşçu karamsar filozof, ölümle sonuçlanacak hastalıktır. Umutsuzluktur. Bir benliğe sahip olduğunun bilincinde olmamanın karşısında duyulan ya da kendimiz olmaya azmetme karşısında duyulan umutsuzluktur. Ancak bu umutsuzluk haykırmayan ya da çığlık atmayan bir umutsuzluktur. İnsanlar sanki bu canlı merkezle hala yakın bir ilişki içindeymişçesine yaşamayı sürdürürler.
Başka herhangi bir yitim, diyelim ki insanın işini ya da bacağını kaybetmesi çok daha fazla kaygı yaratır. Yani kişi benliğini yitirdiğini bilmez de işini kaybedecek olsa çok daha fazla endişelenir. Benliğin yitirilmesi doğrudan ve şiddetli bir biçimde göze çarpmaz. Danışma için gelen hastalar baş ağrılarından, cinsel rahatsızlıklardan, işteki kısıtlamalardan ya da başka belirtilerden yakınırlar. Genelde ruhsal varoluşlarının özüyle ilgili iletişimi yitirdiklerinden yakınmazlar. Daha önce de verdiği bir metaforu veriyor. Şoför koltuğunda oturacağıma arabanın ta kendisiyim. Bu bağlamda ister başkalarıyla ilişki içinde işlesinler, uyumluluk, öç alıcılık, insanlardan kopma arzusu, yani bu üç tür kişilik tipi, ister kendini idealleştirmede olduğu gibi benlikle ilişki içinde işlesinler. Hangi belli başlı zorlantılı etkenin söz konusu olduğu önemli değildir. Bu dürtülerin zorlantılı niteliği kişiyi kaçınılmaz olarak bütün özerkliğinden ve doğallığından yoksun bırakır. Örneğin herkesçe sevilme ihtiyacı zorlantılı olur olmaz duygularının hakikiliği azalır, tıpkı ayırt etme gücünün de azaldığı gibi. Yani eğer bir kişi herkes tarafından sevilmek, hiç kimsenin ondan rahatsız olmaması gibi özellikleri varsa o zaman bir ayırt etme gücü azalır. Yani aslında emeği ve sevgiyi daha çok hak eden kişiyle o kadar hak etmeyen kişi arasında ayrım yapamaz. İkincisi de ortam içinde o kişiyi izlersek biraz sahte olduğunu hissetmeye başlarız. Bir işi görkem adına yapmaya kışkırtılır kışkırtılmaz işe olan doğal ilgisi azalır. Çatışan zorlantılı düşünceler ayrıca bütünlüğü, karar verme ve yönlendirme becerisini de örseler. Son olarak nevrotik sahte çözümler de kişiyi özerklikten yoksun bırakırlar. Çünkü zorlantılı bir yaşam biçimine dönüşürler. İkinci olarak yabancılaşma aynı şekilde zorlantılı olan gerçek benlikten etkin uzaklaşma hareketleri olarak tarif edilebilecek süreçlerle de desteklenmektedir. Yani yabancılaşma aktif uzaklaşma hareketleriyle de artırılmaktadır. Bütün bir görkeme ulaşma dürtüsü böyle bir harekettir. Özellikle nevrotiğin kendini olmadığı bir şey olmak için biçimlendirme kararlılığıyla işlemektedir. Karamazov Kardeşler Nevroz Öyküleri üç, yine hatırlatayım. Bu bölümün sonuna da önerilen videolar olarak koyacağım linkini. Nevrotik ne hissetmesi gerekiyorsa onu hisseder. Neyi istemesi gerekiyorsa onu ister. Neyi sevmesi gerekiyorsa onu sever. Başka bir deyişle gerekliliğin zorbalığı nevrotiği onu olduğundan ya da olabileceğinden farklı bir şey olmak konusunda zıvanadan çıkmışçasına kışkırtır. Ve nevrotik hayalinde farklıdır da. Gerçekten o kadar farklıdır ki gerçek benliği bir kat daha solar ve cansızlaşır. Biraz da sanatçı gibi yazmış değil mi kitabı? Biraz şiirsel geliyor bana bazen. Nevrotik insan ilişkileriyle ilgili olarak kendi çabalarını göstereceğine başkalarının ona uyması gerektiğinde ısrar eder. İşine yoğunlaşacağına birinin bu işi kendisi için yapmasını hak ettiğine inanır. Kendi kararlarını alacağına başkalarının onun sorumluluğunu üstlenmesi gerektiğinde ısrar eder. Dolayısıyla yapıcı enerjisi dinlenmeye geçer ve kişinin kendi yaşamının belirleyici etkeni oluşu gerçekten de giderek daha da azalır. Nevrotik gurur onu kendinden bir adım daha uzaklaştırır. Artık gerçekte olduğu halden, duygularından, olanaklarından, etkinliklerinden utanır hale geldiği için etkin bir biçimde kendine yönelik ilgisini geri çeker. Tüm dışsallaştırma süreci, yani ben yapmıyorum onlar yapıyor gibi başkalarına yansıtma, projeksiyon süreci, aktüel ve gerçek benliğinden etkin bir uzaklaşma hareketinin başka bir örneğidir. Bu arada örneğin Kierkegaard'ın kişinin kendisi olmayı istememe umutsuzluğu tümcesiyle bu kadar yakından uyuşması şaşırtıcıdır. Kişinin kendisi olmayı istememe umutsuzluğu, yani içten içe olduğunu düşündüğü kişiden utanmak, rahatsız olmak, böyle olduğu için umutsuz olmak. Son olarak kendinden nefret etme davranışlarında olduğu gibi gerçek benliğe karşı olan etkin hareketler var. Deyim yerindeyse gerçek benlik sürgüne gönderilmişken kişi mahkum edilmiş bir suçluya dönüşür. Küçümsenir ve yıkıma uğratılmakla tehdit edilir. Kendi olma düşüncesi bile tiksindirici ve korkunç bir şeye dönüşür. Korku bazen bir hastanın şöyle düşündüğü sırada hissettiği gibi kılık değiştirmemiş gibi görünür. Bu benim. Bu düşünce kadın hastanın ben ile nevrozum arasındaki yapmış olduğu düzgün ayrım çökmeye başladığı zaman ortaya çıkmıştır. Yani bazı savunmaları yumuşadığı zaman ben buyum dediği bir tokat yemek. Melanie Klein'ın terapisinde belki e, paranoid şizoid konumdan depresif konuma geçmek, splitting yapmayı, bölme yapmayı, herkesi siyah veya beyaz olarak görmek yerine açık ya da koyu gri olarak görmeye başladığımız süreçte bu tür umutsuzluklar oluyor. Bu korkuya karşı kendini korumak için nevrotik kendini görünmez yapar. Kendisini net bir biçimde algılamamaya, kendisini sanki sağır, dilsiz ve kör birine dönüştürmeye bilinç dışı bir ilgi gösterir. Bir arkadaşının başına gelen bir durumda hem teselli ederken, hem överken, hem sorunu çözerken çok mükemmele yakın ya da çok etkili bir biçimde mantıklı olabilir ama kendine karşı kördür. Bazen de tam tersi. Yani ileride işleyeceğimiz genişlemeci tipe dahilse bu sefer de başkalarının hatalarını büyütürken kendi hatalarını görmez olur. Bu hareketlerin sonucu ise benliğe yabancılaşmadır. Evet sevgili takipçiler, burada bir ara verelim. İlk parçayı bitirelim. Hepinize sağlıklı, yaratıcı ve huzur dolu günler dilerim. Her zamanki hatırlatmamı yapayım. Fayda göreceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza ulaştırmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.